Yatırım programını aldık.
Yani bu yolda zaten hiçbir yağmur suyu gideri yok.
Yok, yok.
Peki onu
Fiyatlarımız da buraya geliyor. Orada da yavaş yavaş diyor böyle çekmesi lazım diyor.
Çeki, çeker diyor.
Eğer diyor önünü açarsanız
Kadar yolu yapmayı planlıyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet başkanım. Toplamda üç buçuk kilometrelik yol.
İşgal bir şey var. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba, kolay gelsin arkadaşlar. Ee, bu yağmurda bir risk oldu mu sizin için?
Yani üst kısmı evet.
Üniversiteden gelen su.
Evet, aynen buradan akıyor. Aynen buradan akıyor.
Tamam. Şimdi ne zaman başlıyoruz biz buranın imalatına?
Başkanım, e, Ocak on beş gibi ihalemizi gerçekleştirip yani Şubat sonunda evet. e, çalışmaya başlayıp sezon bitmeden de hazırlamaya çalışacağız. Başlamadan da, yaz gelmeden. Haziran ayında biter diye düşünüyoruz başkanım.
Hı hı. İşte Mayıs, Nisan'da yani okul okulun kapanmasına yakın başlarsak en azından esnaf etkilenmez.
Yani Ekim, Kasım'da bitmemiz lazım bu iş.
Başkan, şu binanın altını komple su basıyor.
Sağ olun başkanım.
Sağ ol, eyvallah. İyiyim. Ee, ana yola taşıyacağız aşağıdan.
Bir o zaman bayağı keser, evet.
Keser bayağı bir. Ama zaten yine bu park yapılırken buraya bir e, sistem yapılır.
Buradan kurtardık suyu evlere gitmemesini.
Ya bunu yer altına alacağız değil mi? Onu söylemek istiyorum.
Evet, evet.
İşte oraya da koymuşlar bir tane.
Ha, tamam.
Daha...
Ha, onunla bir sıkıntı yok. Burada çok sıkıntı olmuyor başkanım.
Hı hı.
Doğru.
Olmuyor fazla sıkıntı.
Gerekirse. Burada ortada meyil olduğu için gidiyor aşağı doğru.
Hasan abicim bakmaya geldik.
Evet.
Ee, şu yağmur suyu biliyorum orayı çözeceğiz abi. Sıkıntı yok. Geldik baktık. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, iyi. Siz nasılsınız?
İyiyiz Ayşe teyze, ne yapalım? Geldik baktık şimdi e, yağmur suyunu çözelim diye bu yağmurda.
Ee, e, okulun suyunu döndürmediler oğlum beri.
Şimdi onu alacağız oradan, düdene götüreceğiz.
Burada gözüküyor.
Yağmur suyu yok başkanım.
Yağmur suyu anlamında yok.
Meyil olduğu için aşağıya toplanıyor.
Tamam. Daha sonra ya şu ana caddeyi bir kaldırımını, bisiklet yolunu, her şeyini güzelce yapalım.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi, iyi.
Hayırlı işler.
Allah çok şükür.
Nasıl gidiyor abi?
Çok şükür. Çok şükür.
İyiyiz. Biz de şu yağmur suyuyla ilgili e, çalışmaya başlatacağız.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Bugün bir keşfe geldik.
Çok teşekkür ederim. Vallahi iyi etmişsiniz.
Başkanım, ta sonuna kadar su oluyor başkanım burası.
Tabii doğru. Ana cadde orası.
Evet.
Buradan Karamuğla Deresi'ne kadar bağlayacağız. bir nokta sekiz kilometre. Şimdi bu hattın yapılması lazım şu çalışmanın. Burası A V M'ler bölgesi.
Tamam.
Burası bölge trafik.
Sevgili hemşehrilerim, günaydın. Bugün e, yoğun yağışlardan sonra sahada inceleme yaptık. Özellikle problem yaşanan Kötekli bölgesinde ana caddede inceleme yaptık. Yine üniversiteden Kötekli içine doğru gelen yağmur suyunu engelleyecek, onu oradan alıp yine e, Düden'e tahliye edecek bir kanalla ilgili arkadaşlarımız proje hazırlıyorlar. Yani bu durumda Kötekli'nin yağmur suyu sorunu çözülmüş olacak. Yine e, aynı bölgede Yücelen Hastanesi'nin olduğu bölgede ve e, C N S Alışveriş Merkezi'nin olduğu bölgede de yine bir problem var. Yine oradaki sorunu çözmek için yaklaşık iki kilometrelik bir hatla e, oradaki yağmur suyunu da Karamuğla Deresi'ne bağlayacağız. Şu anda da Yıldıray Çeltikoğlu Caddesi'ndeyiz. Bu bölgede de e, ciddi bir su baskını yaşandı. Mezarlıktan yine Karamuğla Deresi'ne doğru gelen bu caddede e, yağmur suyu hatlarında kesit problemi var. O kesit problemini çözmek için en kısa zamanda projeyi hazırlayıp bu probleme de burada müdahale etmiş olacağız. Şu anda sadece Muğla merkezde değil, diğer bütün ilçelerimizde de yağmurdan sonra sorun yaşanan bölgeleri tespit ettik. İlgili kurum ve kuruluşlarla görüştükten sonra projeleri hazırlayıp belli bir plan program dahilinde yatırımlarımızı yapacağız. Vatandaşlarımızın yağmurdan etkilenmemesi için, su sel baskınlarının yaşanmaması için ve daha e, tabii ki konforlu bir kent için çalışıyoruz. Hepinize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.